Bıraktı.
Zırhları bıraktı. Evet bıraktı. Beni bana bırakın dedi. Gitti. Tabi Calut'un önüne kadar geldi. Tabi böyle normal insan gibi konuşulmuyor. Başını kaldırdı. Baktı apartman gibi ya Calut. Büyük yapılı, yani yaratılışı öyle. Calut dedi ki Davut Aleyhisselam'a, dedi ya bunlar dedi utanmadılar mı seni gönderdiler? Yani çocuk, çocuk ya. Çocuk olmaz. Dedi ben seni öldürmeye geldim. Tefsirde diyor ki Calut'un içine korku düştü diyor yani. Allah korkuya. Kalpler Allah'ın elinde değil mi? O kaçanların kalbine ötlekliği koyan Allah, e, Calut'un kalbine de korkuyu koyuyor. Aynı Allah. Aynı Allah. Allah'ta bir eksilme yok. Ordularında bir eksilme yok. Allah aynı Allah. Celle Celaluhu. Musa Aleyhisselam'a yardım eden Allah. Nuh Aleyhisselam'a yardım eden Allah. Denize on iki tane yol açan Allah Celle Celaluhu. Dünyayı suya, suya boğan Allah. Resulullah'ı koruyan Allah. Mağarada koruyan Allah. İbrahim Aleyhisselam'ı ateşte yakmayan Allah. İsmail Aleyhisselam'ı o bıçağın kesme, kes, kesme dediği ve bıçağın Allah'ı dinlediği. Aynı Allah hiç noksansız bir şekilde aynı Allah. Şimdi de aynı. Bizi şu an dinliyor. Bizi şu an görüyor. Ya itikadımız bu olsun cemaat ya. Biz de öyle samimi kul olalım. Allah bize de yardım eder. Onu demek istiyorum. Biz de bu özlüğü çıkaralım. Allah bize de yardım eder. Ne oldu? Geldi e, Davut Aleyhisselam o konuşmaların neticesinde diyor ki Calut'un kalbine korku girdi ve besmele çekerek Adem Aleyhisselam'ın ilahının adıyla besmele çekerek taş almış diye yoldan hani farklı taşlar sapan lastiğine koydu. Üç taş bir taş haline geldi Allah'ın dilemesiyle. Besmele çekerek Calut'a atıyor ama Calut'un bütün vücudu zırhlı. Vücudu zırh, kolları zırh, ayakları zırh, başında miğfer var. Sadece e, harpte böyle rahat nefes alayım diye burun delikleri bu bölgede bir, bir boşluk var. O da nefes rahat alayım diye. Besmele çekip Davut Aleyhisselam o taşı çekip atıyor kardeşlerim. O burun deliğinden giriyor, arka dübüründen, af buyurun arka mahallinden çıkıyor. O taş epey kişiyi daha düşürüyor arkadan yani.
E bu Allah'ın yardımı. Ne oldu bakın ayet-i celilede ne buyuruyor Mevla? Fehezemuhum fehe, hezimet. Hezimete uğrat. Hezimet. Fehezemuhum. Onları hezimete uğrattılar o üç yüz on üç kişi, üç yüz bin kişi. Ama neyle? Biiznillah. Allah'ın izniyle. Allah'ın inayetiyle. Allah yardım etti. Zaten o Calut'un düştüğünü gördüler üç yüz on üç kişi, dediler ki Allah'ın yardımı bizde dediler. İşte gördük. Allah yardım ediyor dediler. Onlar da saldırdılar. Efendim ve katele Davudu Calut'e, Allah Celle Celaluhu inayetiyle Davud Aleyhisselam Calut'u öldürdü. Ve atahullahul mülke, Allahu Teala Davud Aleyhisselam'a mülk verdi. Vel hikmete, hikmeti öğretti. Ve allemehu mimma yeşâ, daha dilemiş olduğu çok şeyleri Allahu Teala Davud Aleyhisselam'a öğretti. Şimdi dikkat edin, şu, şu kelimeye dikkat edin Rabbimizin. Velevlâ def'ullâhin nâse ba'dahum bi ba'din lefesedetil ard velâkinnallâhe zû fadlin alel âlemin. Cenab-ı Hak buyuruyor ki velevlâ def'ullâhin nâs, Allahu Teala'nın ba'dahum bi ba'zin, insanların bazısıyla bazısını def etmeseydi, yani Davut Aleyhisselam gibileriyle Calut gibilerini Allah ortadan kaldırmasa idi. Bakın ayet-i cellenin sonu. Ne olurdu? Lefesedetil arz, elbette yer fesada boğulurdu. Yani yeryüzü fesat olurdu. Yaşanmaz olurdu yeryüzü. Velakinnallah, ancak Allah zû fadlin alel alemin, bütün alemlere büyük fazıl sahibidir. Yani Allah buna müsaade etmez. Allah'ın zulme rızası yoktur kardeşlerim. Gavur olarak yaşayabilir bir insan. Serbest. Ben gavurluğu tercih ediyorum. Ha, zulmetme, gavur olarak yaşa. Ha, yaşa derken doğru değil. Ölürsen ebedi cehenneme gideceksin. Hani Osmanlı döneminde kafirler ne yapıyordu? Cizye veriyordu. Hristiyanlar, efendim Hristiyan ülkeler cizye veriyordu. Kendi dinleri üzerine yaşıyorlardı. Zulüm etmezse bir sıkıntı yok. Olabilir. Tabi hidayet ermeleri e, derdinde olmak şartıyla. Yani oralara medreseler yapılır, anlatılır. Yani onları yine imana davet edilir. Anlatılarak.
Ama Allahu Teala'nın zulme rızası yok. Gavurluk ayrı, zalimlik apayrı bir şey. Zalimlik ne? Hem kafir adam hem de işte Calut'un yaptığını yapıyor. Vuruyor adamların elinden, parasını alıyor, malını alıyor, hasadını alıyor, istediğini öldürüyor. Bak bu nedir bu? Ya sen gavurlukla kalmamışsın ki sen. Bir de zalimlik yapıyorsun sen. İşte Allah'ın buna rızası yoktur. Bu düzen bozuyor. Bu dünyanın düzenini bozuyor. Dünyanın sahibi Allah. Allah bir vakit tayin etmiş Celle Celaluhu kıyamete kadar. Tayin edilen vakit. Bu düzeni kim koruyacak? Mevla. Ha biz insanlar olarak, inananlar olarak korursak ne ala. Ama biz koruyamazsak Mevla koruyacak. Ama bu düzenin korumasını is- Mevla kimden istiyor? Bizden istiyor. Dolayısıyla bizim güçlü olmamız lazım Müslümanların. Dünyanın dümeninin başında Müslümanlar olsa idi böyle zulümler olmazdı kardeşler. Peki şimdi size söylüyorum. Şu anki Avrupa'nın, Amerika'nın, Fransa'nın, İtalya'nın yapmış olduğu zulümlerle Calut'un yaptığı zulümler arasında ne fark var? Ne dersiniz? Aynısı. Fazlası var. Fazlası var. Fransa ayağa kalkıyor. Efendim işte on iki kişi öldürüldü. Fransa, Tunus, Cezayir buraları sömürmüyor mu? İngiltere, Afrika ülkelerini sömürmüyor mu? Sömürü ne demek? Onları çalıştırıyor, oradaki zenginlikleri kendi alıyor, onlar fakir olarak yaşıyor. Aynı olay değil mi? Afrika'daki insanlar açlıktan ölüyor, elmasları, pırlantaları Avrupa alıyor. Bu adalet mi bu şimdi soruyorum size? Orta Doğu İslam ülkelerine bakın. Bütün petroller Avrupa'ya akıyor. Onlar işliyor, onlar kazanıyor. Dünyanın zenginliği Müslümanların elinde ama Müslümanlar sefalet içerisinde yaşıyor. Dümenin başına kafir geçerse dünyanın düzeni bu olur. Bir tarafta elit yani tabaka gözüküyor. Bir tarafta Müslümana insan gözüyle bakmıyorlar bile. Nedir yani şu Fransa'da on iki on bir kişinin öldürüldüğü efendim şu olayda dünya ayağa kalkıyor ya. Bütün e, ülkelerin cumhurbaşkanları bilmem nelere gidiyor. Hiç ben bu yaşıma kadar geldim. Böyle bir protesto, böyle bir yürüyüş ben kırk iki yaş, üç yaşına geldim görmedim. Göreniniz var mı? Ben görmedim şahsen. Böyle bir olayı ben görmedim. Hatırlayın bakalım var mı? Yok. Bu kadar ülkenin cumhurbaşkanı, başbakanı gidip de yürüyüş yaptı. Ben hatırlamıyorum yani.